Pozitif biri misin, negatif biri misin?
Pozitif biriyim genelde.
Sportif biri misin, gamer biri misin?
İkisi de ama sportif değil.
Tamam. Sabah kuşu musun, gece kuşu musun?
Sabah.
Marka mı giyinirsin, vintage mi giyinirsin?
Karışık ama marka değil. Genel.
Oyuncu mu olacaksın yoksa başka bir meslek mi?
Hem oyuncu hem başka meslek. İki tane, iki üç tane falan meslek düşünüyorum.
Neymiş bunlar?
Üç değil de iki. Biri oyuncu olacak, biri belki yönetmenlik olabilir. Bilmiyorum, bakacağım, daha karar vermedim.
Pekala. Deniz tatili mi, doğa tatili mi?
Deniz tatili.
Annen mi, baban mı?
Aa, hmm, olmaz, olmaz. Ol- Anneannem. Vallahi anneannem.
Peki. Resim mi, müzik mi?
Resim.
Yaz insanı mısın, kış insanı mısın?
Ya, kış. Kesinlikle kış.
Hırslı mısın, azimli misin?
Azimliyim diyelim.
<laughs> Batman mi, Superman mi?
Diyelim. Süpermen.
Ben de İskender diyecek sandım ama neyse.
Hayda.
<laughs>
O ayrı.
Hayır. Araba mı, motosiklet mi?
Araba.
Sıcak kahve mi, soğuk kahve mi?
Soğuk abi.
Rap müzik mi, metal müzik mi?
Rap.
Hüzünlü şarkılar mı, eğlenceli şarkılar mı?
Eğlenceli.
Instagram mı, TikTok mu?
Instagram.
Sayısal mı, sözel mi?
Sayısal.
League of Legends mı, Valorant mı?
LOL.
Yok. Mario mu, Pac-Man mi?
Mario ya.
P E S mi, FIFA mı?
FIFA abi.
FIFA mı, N B A mi?
FIFA. Kesinlikle FIFA. Basket sevmiyorum.
San Andreas mı, Vice City mi?
Abi San Andreas ya.
Yalnızlık mı, kalabalıklar mı?
Yalnızlık.
Hamburger mi, pizza mı?
Pizza.
Sagopa mı, ceza mı?
Ceza.
Siyah mı, beyaz mı?
Siyah. İkisi de, ikisi de ha.
Beyaz. <laughs> Latte mi, moka mı?
Latte.
Klasik mi, modern mi?
Modern.
Oscar mı kazanmak isterdin, Nobel mi?
Hangi dalda?
İstediğin dal.
Hmm. Oscar ya.
Vazgeçemedik Oscar. Bilardo mu, masa tenisi mi?
Masa tenisi.
Yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan?
Şimdi aslında Yumurta tavuktan çıkar diye düşünüyorum.
Futbol mu basketbol mu? Bunun cevabını vermiştin.
Lütfen, lütfen. Sormanıza gerek yok. Teşekkür ederim.
Uzun saç mı kısa saç mı?
Kendim kısa saç.
Başka zaman. Komedi mi dram mı?
Ne bileyim. Komedi.
Platform mu televizyon mu?
Platform.
Çok teşekkür ederiz.
Efendim ben teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Görüşürüz.